Evet, günaydınlar herkese, hayırlı pazarlar da diyebiliriz. Ekim ayındayız. Artık yavaş yavaş havalar soğumaya başladı. Görüyorsunuz şöyle dışarıya hafif bulutlar da var. Bahçeye geldik. Niye geldik? Bugün böyle bir nevi bağ bozumu yapıyoruz. <laughs> Bağ bozumu deniyor değil mi Süreyya Hanım?
Ya.
Yani <laughs> öyle ki yani Allah'ın bize verdiği nimetleri böyle şükrünü eda ediyoruz tabiri caizse.
Hasat mevsimi derler belki.
Bahçemizde bir tane bir salatalık var. Böyle numunelik bir salatalık. Yani Vedat Bey diyor ki illa ben onu koparacağım, koparacağım, koparacağım. Tamam oğlum dedim, bari numune bir tane bir salatalığımız var. Beraber videosunu çekelim dedim. Ve ne yapacağız? Asıl önemlisi bizim bir tane meşhur bir kabağımız vardı. Bir ara göstermiştik videolarda. Artık o kabağı da sökmenin vakti geldi. Bal kabağı, böyle turuncu kabak. İlk defa yiyeceğiz herhalde biz bu kabaktan. Deneyeceğiz daha doğrusu.
Defa
Yani daha önce biz bu kabağın tohumu nereden gelmişti? Biz geçen sene Hafsa Hanım'ın Cadılar Bayramı için kabak oyma etkinliğine katılmıştık. Orada Süreyya Hanım <laughs> ziyan olmasın diye tohumlarını saklamıştı o kabağın. Ve bu kabak da işte o oyduğumuz kabakların tohumları arkadaşlar. Şimdi onu koparacağız. Evet Vedat Bey, geliyoruz sana. Bakalım bakalım şöyle gösterelim.
Çok güzel bir salatalık.
Allah'ım şöyle bir numune. Vedat Beyciğim hadi kopar madem sonunda.
Koparız.
Bir seremoni yapıyoruz. Bir salatalık koparmak için. Hadi oğlum, hadi gayret. İşte bu. Bakalım şöyle. Allah'ım bu nasıl bir salatalık böyle. Tamam mı oğlum, mutlu oldun mu?
Evet.
İyi, hadi kesip yersiniz.
Yıkayalım yiyelim.
Durun bakalım, önce bir de şimdi kabağı koparacağız.
Kapak, kapak, kapak. Bana kalsa bunu Halloween için benim kapak olacak.
Bir de bu sene artık Hafsa büyüdü, artık Gülsena'nın bu sene kabak oyma etkinliği olacak. Kabağımız arkadaşlar şöyle bir göstereyim.
Bu. Şurada baba örümcek var.
Örümcek mi var?
Evet bak bu.
Sağlık olsun. Evet, kabak oldu sanırım ya.
Hani nerede? Bak şurada örümcek.
Yani çünkü babam şey demişti. Bu artık dalı biraz sararmaya başladığı zaman koparırsınız dedi. Yavaş yavaş sararmaya başladı. Koparalım. Hadi ya Allah bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle. Hadi bismillah.
Oldu şöyle. Oh.
Ah dur, şu örümceği atalım.
Allah bu örümceği atsa önce.
Heh.
Ben öyle alırım önce. Böcek ağır mı?
He?
Ağır mı?
Şunu da ben bunu takmıştım, şuraya takmıştım düşmesin diyerekten.
Şu o ağır.
Artık o kadar büyümüş gelmiş ki. Bakalım şöyle. Evet. Ha, şimdi bunu hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu Süreyya Hanım'a götürelim. Kabağımızı.
Ay, bir tane örümcek var.
Nerede?
Bayağı da büyük kabak.
Ah böyle görüşün.
Süreyya Hanım, nasıl kabağın?
Evet. Vay vay vay. <laughs> Çok güzeller.
Bu kabakla birlikte bir de şöyle kabaklar oldu ama bu herhalde çürüdü mü anlamadım ki. Bir de şöyle bir kabak oldu. Yani bunlar cılız kaldı. Bir de şurada bir tane daha bir kabak var.
Bakın.
Neredeydi o kabak?
Şu bak şurada bak.
Ha, şurada mı?
Abi gitti baba ağzından kopardı bak şurada var.
Ha, bir tane de bu var.
Bir de şurada var.
Bir tane de burada var ama bunlar artık büyür mü bilmiyorum. Yani Ekim ayına geldik.
Kış geliyor.
Havalar soğuyor.
Zaten baba ama Ekim ayının sonuçta.
Son hele bir de şu var bak. Bak.
Evet.
Bir de şu son kabağımız herhalde bu. Bu da böyle pişirmelik, kızartmalık kabak.
Hı hı.
Hayırlısı, artık sezonu bu şekilde kapattık. Bu arada bugün Almanya'dan abim geliyor. Kahvaltıyı da hazırlıyor çocuklar. Bahçe salatasını da kesiyor. Biraz acemice kesiyor Vedat ama olsun.
Şöyle desene baktım, şöyle yapmaya çalışıyor.
Hadi Vedat, şöyle uzman bir aşçı gibi kesersin. Ama dikkat et. Aman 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 aman. Oğlum sen gene bildiğin gibi kes babam. Sen gene bildiğin gibi kes. Abimler gelmeden önce şimdi markete gidiyoruz. Pazar günü saat 9'da açılıyor marketler. Aslında bizim şehrin böyle bir avantajı var. Yani pazar günü açılıyor.
Çünkü ama
Çoğu marketler aslında Hollanda'da da bazen kapalı oluyorlar. Almanya'da zaten pazar günü açık bir market bulamazsınız. Hatta biz biraz sınıra yakın olduğumuz için böyle bazen bakıyorum pazar günü Almanlar da geliyor buraya alışveriş yapmaya. Kahvaltılık mı alıyorlar artık bilmiyorum, Lidl'dan. Öyle de bir avantajımız var. Aşıdan sonra gitmeyi düşünüyor musun?
yani evet.
Ey, hayırlısı bakalım. Yani kendini iyi hissedersen git.
Ama çünkü yazdık çünkü.
Normalde gitmeme hakkım var.
Evet de yazdık çoktan. O şeye geri dönecek diye.
Ha. Sen orada öyle mi yazdın?
Evet.
Oo.
Hı.
Hmm. Hafsacığım salatalık alacağız. Gel şöyle gel. Var mı bakalım? 2 tane avokado alalım.
Avokado.
Salatalık alalım. 2 tane. Yani bahçedeki salatalıklar maalesef bizi kurtarmıyor.
Tamam.
Ekmek alacaktık kızım.
Beyaz alalım.
Aa şey dedi annen, dur dur. Marul marul. Bir tane marul alalım. Şimdi ekmeğe doğru gidelim.
Vallahi herhalde iki tane alsak iyi olacak. Aa Hafsa şey, yarın için size meyve dur mu şey de meyve de bakalım.
Selam. Arabanız... Merhaba. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Vallahi arabam neydi? Arabam Dacia. <laughs> Arabam Dacia. Hadi bakalım. Hoppa. <clears throat> Albert Heijn. Aa bak şey varmış.
Armut. Severim.
Armut. Aslında bir tane şey armut al.
Poşet.
3-5 tane.
Poşet lazım mı?
Oo, Albert Heijn artık poşet kullandırtmıyor.
Şu.
Yok, onlar paralı. O zaman biz şey yapacağız. Şu elmadan alacağız Hafsa. Hafsa şu elmayı alsana babacığım.
Ya.
Artık yarına elmayla idare edersiniz.
Bu mu?
Evet efendim o.
Ben elma sevmem.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Bir tek hastayken canım öyle fena elma çekiyor ki yoksa hiç elma yemem.
Tamam.
Ama hastayken canım çok fena. Neden kullandırmıyor ki? Ha?
Yanımıza yine poşet almayı unuttuk. Ve Albert Heijn'de artık poşet, yani kağıt poşet bile almıyor. Kese kağıdı olsun vesaire hiç. Albert Heijn'de poşet bulundurulmuyor. Yani evden getiriyorsan kendin getir diyorlar. İşte neymiş? Doğaya işte plastik atık şeyini azaltmak adına kendilerince buldukları bir yöntem. Yani öyle. Ne bu?
Şahin Ramen noodle işte.
Noodle. Ne, içinde ne varmış peki?
Bu spicy herhalde. Bu helal diyor.
Helal mi diyor?
Aha. Yani yeniliyor mu diyor.
Acaba her helal helal mi?
İşte söylüyorum.
Bilmiyorum, içine bakmamız lazım. Yani şey mi?
Termometreler bana alıyor.
Vejetariş mi? Bakalım. Oo. Burada E cümbüşü var kızım. 501, 500, 339, 322, 101.
Ay nerede? Nerede?
Şurada. Dans ediyor resmen E'ler.
Ha tam gördüm.
Yani içine bakmam lazım. Hepsine tek tek bakmam lazım. 1, 2, dur bakalım. Bunda bir indirim mi var? Bir de humus alalım. Hafsa Hanım arabadan poşeti almaya gitti. Getir kızım hadi koyalım. Annen bizi öldürecek vallahi hiç. Geç kaldık hadi.
İlk noodle'larımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ya sonra koyuyorum. Dur.
Yani bence de.
Ay bekle. İğrenç koyuyorum da. Aldırmayın.
Aç bagajı. Pardon.
Düştüm pardon.
Amcam sabah sabah gaza geldi.
Bakın şimdi. Tek elle.
Büyük futbolcu Vedat Osman kendi imkanlarıyla doğaya karşı mücadeleyle hazırlanıyor. Ayağında ablasının terliği, <laughs> sırtında tırmık. Aferin benim oğluma, aslan parçası.
30 tane yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Ben bunu yapıyorum.
Allah'ım inşallah kofti bir şey çıkmaz.
Hepsini yap. Daha da büyük. Dur. Ay.
Kesebilirsek tabii ki.
He.
Biraz ağır olmuş olacak ama.
Süreyya Hanım kabağımızı kesecek.
Of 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 özlemişim.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Süreyya, bu camda sıkıntı olmasın.
Yok öyle çok ağır şey yapmak istemiyorum da. İçinden şimdi bakalım nasıl bir görüntü çıkacak.
Bana göre güzel gün.
Çekirdekleriyle birlikte bakalım. Bismillah.
Sen yine bunda çekirdeklerini sakla.
Tabii ki. Oo. <laughs>
Nasıl? Yani kofti mi?
Çok kırmızı değil tabii. Bu biraz bayağı sarı. Sarı cins şeymiş.
Tamam canım, efektlerle bunu şey yaparız. <laughs> Kızartırız. <laughs> Filtre yaparız bize.
Bakayım tadı var mı? Yani yok sayılır.
Güzel mi?
Öyle çok.
Mesela şimdi yapmayı denesen şey olur mu?
Nasıl?
Kabak tatlısı.
Olur. Niye olmasın?
Bence şimdi kabak tatlısı yap bundan.
Yok şöyle yaparız.
Şimdi bu. Şimdi bu.
Çok şey ama bu. Normal bizim Türkiye şeyi gibi değilmiş. Buranın kabağı ya. <laughs>
Sen bayağı şey yaptın ya, dipten aldın. Ne yaptın?
Cinsi. O şey ama. Burası hep çekirdek kısmı.
Bu kadar mı çekirdek kısmı var?
Hı hı. Boş boş kısmı yani.
Wow.
Bak.
Şimdi bu.
Şunlar da şeyleri, çekirdekleri.
O zaman biz bundan büyütmeyelim ya.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir cins çıkmadı.
Evet, gördüğünüz gibi onca ay emek ver, besle, büyüt, kabak böyle. Süreyya Hanım.
Bilmiyoruz ama daha nasıl olur. Belki bundan.
Vallahi senin yüz ifaden her şeyi gösterdi Süreyya Hanım.
Yok ya, estağfurullah.
Yok bilmiyoruz falan deme. Sen şunu bir tatlı yap bakalım, en son kararı tatlıda verelim.
Ya şöyle çok yumuşak bir kabak.
Yoksa
Şimdi böyle hani çok sert olan bir kabak değil ama bence tadı güzel olacak bunun, tatlı.
suçu takipçilere atacağım. Nazarınızla her şey fos çıktı diye.
Hayır hayır, bak şeyi çok kolay soyuluyor, kabuğu güzel. Ben beğendim, bak şimdi, bak şimdi bak rengini falan.
Yani. Evet, Süreyya Hanım şu an toparlamaya çalışıyor.
Kabuğu çıkartınca. Yok. Tam tersi.
Evet, videomuzu gizli kahraman Süreyya Hanım'ın hazırlamış olduğu şu kahvaltı masası ile bitiriyoruz. Misafirlerimiz gelmeden önce bakın bakalım eksik var mı? Yani gönül isterdi ki her gün biz böyle kahvaltı yapıyoruz diyebilelim ama <laughs> ancak misafirlerimiz gelince arkadaşlar aklınıza bir şey gelmesin yani.